Eldeki delil ve ifadelere göre şüpheli Zafer çatışma sonunda teslim olmayıp tekrar silahına davranıyor. Ama son anda Hakan komiser önce davranıyor. Şüpheliyi göğsünden birden fazla atışla vuruyor. Siz de olayın bu şekilde geliştiğini teyit ediyorsunuz.
Yani evet savcım. Ben kendimi korumak için ateş ettim.
Niyetiniz infaz değildi yani.
Hayır savcım, asla.
Zaten infaz diyemeyiz. Biliyorsunuz Zafer ölmedi. Şu an hastanede, yoğun bakımda.
Peki Hakan. Olay anında orada ne işin vardı?
Anlamadım.
Duyduğuma göre bir süredir ekipten alınmışsın. Rıza müdür seni açığa almış. Zafer'in peşine hangi sıfatla takıldın?
Buna ben yanıt vereyim savcım. Olayın olduğu sabah Hakan komiser görevine dönmüştü. Buyurun, bu da belgesi. Müvekkilimin idari amirleri yani Rıza Müdür ve Engin Müdür, Hakan Çınar'ın göreve iade kararını imzalamışlardı.
Hem de aynı günün sabahı. Faydalı bir tesadüf olmuş sizin için Hakan Bey.
Doktoruyla biraz önce görüştüm Rıza Baba. Durumu stabil dedi. Kefeni yırttı yani Zafer.
İyi haber be Hüsnü, güzel.
Bu namussuzun yaşadığına sevineceğim hiç aklıma gelmezdi.
Al benden de o kadar. Ben burayı Ali'ye bırakıp merkeze geçiyorum birazdan. Var mı başka bir şey?
Yok Hüsnü yok. Görüşürüz geldiğinde kardeşim.
Eyvallah, eyvallah. Ben dönüyorum. Burası sende Ali.
Tamam abi. Abi. Şimdi bu herif uyanınca ne olacak? Savcılık, ifade falan. O kadar takla attık, patlamasın elimizde.
Patlarsa da patlar kardeşim. Yapılacak her şeyi yaptık. Ölüp gidecekti, yaşattık lan herifi. Daha ne yapalım? Gözünü dört aç. Kimse bilmiyor bunun burada olduğunu, aman diyeyim.
Tamam tamam, merak etme sen.
Servet aşağıda sorguda bekliyor müdürüm. Adamı gürültüsüz aldık. Geldiğinden beri de çıtı çıkmıyor.
Avukatlarını bekliyordur. Olabilir. Servetle ilgili kim varsa aldık ama tek kelime etmediler. Kendisi konuşur mu bu saatten sonra hiç sanmıyorum.
Avukatınız gelmiş. Sorguya geçmeden önce görüştüreceğiz sizi.
Acelesi yok.
Beklediğin başka biri mi var? Hayırdır?
Avukatlar gelir, avukatlar gider beyler. Benim meselem onlarla değil ki. Müdürlerinizle. Hele bir onlarla görüşelim. Oturalım, konuşalım. Acelemiz yok. Öyle değil mi? <laughs>
Zaten infazla ilgili şüphe uyandırabilecek en ufak bir delil önüme düşseydi, şimdiye kadar çoktan kelepçeliydin. Ama gel gelelim, aleyhinde delil yok. Dolayısıyla bir dava açmayacağım.
Sağ olun savcım. Bizim beklentimiz de bu yöndeydi.
Ama bu şimdilik böyle. Eğer ki Zafer uyanır ve başka bir hikaye anlatırsa, o zaman seni tekrar görmem gerekebilir.
İstediğiniz zaman yeniden ifade vermeye hazırız savcım.
Pekala. Geçmiş olsun. Yine görüşeceğiz.
Teşekkürler savcım.
Teşekkürler savcım.
Avukat beklesin. Önce biz konuşalım demişsin Servet. Evet, dinliyoruz.
Adamınız şu Hakan komiser. Savcı çok yormaz, merak etmeyin.
Neden yormasın peki?
Çünkü elimizdeki görüntüleri görmedi. Ulaştırmadık.
Bize iyilik mi yaptın ha? Sence buna ihtiyacımız var mı bizim?
Yok mu?
Hayır. Yok. Alışmışsın birilerinin boşluğunu yakalayıp kendi hesabına kullanmaya. Bize bunu yapamazsın. Unutma. Biz her şeyi göze aldık. Ha?
Biliyorum. Ben de aldım.
Adam hala kuyruğu dik tutma derdinde.
Çok güveniyor kendine, çok.
Evimi aradınız. Bir çöp bile bulamadınız. Topladığınız kimseden benim adımı resmiyette alamazsınız. Vecdi, Faruk, hatta o it Zafer bile vermez size istediğiniz bilgiyi. Onlar konuşmazken ben mi oturup konuşacağım? Bu mu planınız?
Ne yapalım peki ha? Her şeyi biliyorsun, bunu da söyle. Şimdi ne yapalım Servet?
Önce beni yanlış anlamayı bırakın derim müdürüm. Niyetim savaşmak değil. Siz bana zorluk çıkarmayın, ben de size. Bu kadar.
Öpüşüp barışalım diyecek neredeyse yüzsüz.
Hemen çözülmez böyle herifler. Dediğinde de haklı. Savcıya kimse konuşmazsa neyle suçlayacağız?
Yani ne yapacağız?
Elin kolun çok uzun değil mi Servet?
Dostumuz çoktur. Muhitimiz geniştir diyelim.
O eli dokunduğu herkesle beraber kıracağım. Bugün değilse yarın. O da olmadı. Bir gün mutlaka kıracağız.
Ben niyetimi anlatamadım galiba. Savaşmayalım diyorum Rıza Bey.
Senin niyetinden bana ne Servet? Bana ne? Ben yapacağımı söylüyorum sana.
Açığa alındığımı sanıyordum. Görevi iade nereden çıktı?
Engin ve Rıza müdürün son dakika manevrası. Savcı nasıl şaşırdı gördün mü?
Ben bu kadar iyi geçeceğini beklemiyordum. Herkes seferber olmuş. Rıza Baba bile.
Yine de gevşemeyelim. Bugün yırttık ama yarın ne olur bilemiyoruz. Zafer'in uyanınca anlatacakları işin seyrini değiştirebilir.
Anladım. Çok rahatlama diyorsun. Haklısın. Ya bir bekler misin? Aramam gereken bir yer var da.
Tamam, keyfine bak. Ben de Engin'e haber vereyim.
Hı hı.
Nasıl geçti?
Fena değil. Savcı sıkıştırdı biraz ama şimdilik yırttım diyebiliriz. Hem sen beni boş ver. Sen nasıl oldun?
Yani bıraktığın gibiyim. Sıkıntıdan patlıyorum. Yaralarım da bir an önce kapansa iyi olur. Yüzümü görmeyi özledim.
Yüzünü görmeyi ben de çok özledim. Keşke yanına gelebilseydim.
Şimdi mi? Bence bir daha düşün. Bu geceki refakatçim dayım. Şimdi merkezde ama her an gelebilir. Sana bir daha silah çeksin istemezsin herhalde.
Sen nereden duydun o mevzuyu?
Benden bir şey kaçmaz Hakan'cığım.
Sesin güzel geliyor ya böyle. Kendine geldin ya. Fark etmez biliyor musun? Dayın beni öldürse de fark etmez.
Aa, Başak'tan mesaj var. Hakan savcılıktan serbest.
Bu herifle birkaç saat sonra savcılıktan serbest kalacak.
İfadelerle tutamayız ki. Savcı da tutamaz. Dosya kuramayız Rıza.
Gözümüzün içine baka baka pisliğini yapıyor bu adam ya. Karşımıza geçip pazarlık ediyor bizle. Ve biz dokunamıyoruz ona.
Sadece bugün dokunamıyoruz baba. Dediğin gibi. Daha vaktimiz var.
Şimdilik durdurduk. Bundan sonraki ilk hatasında çökeriz tepesine. Hep yaptığımız iş değil mi?
O zaman hiç oyalanmayalım. Kısa keselim sorgusunu Engin. Kedi fare oyununun lüzumu yok. Sevk edelim gitsin. Ama ensesinde olduğumuzu da bilsin.
Bence de en doğrusu bu baba.
Doğrusu ha. O zaman niye benim içim rahat değil acaba?
Allah aşkına sakin ol be Rıza. Tuzağını başına yıktık herifin. 3 gün daha sabrediver. Amca mıdır? Ne haltsa yine bitirirsin işini.